Evet arkadaşlar, bugün e, ablam birkaç oyuncak vardı. Tam on tane oyuncak sakladı ve biz bunları salonu içinde bulmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Orada mavilik görüyorum.
Heh.
Yavaş yavaş oraya gidelim, gel.
Evet, sanki galiba Mila oyuncaklarımızın bir tanesini buldu. Bakayım bir saniye. Neredeymiş?
Merhaba. Tam burada duruyor.
Ay, Elsa'yı karanlıklara koymuşlar. Elsa'yı kurtardık. Üzülme Elsa.
Teşekkür ederim.
Mila seni kurtardı.
Orası çok karanlık ve çok soğuk.
Ee, artık ısınacaksın Elsa'cığım.
Gel Elsa. Sen burada dur.
Evet.
Ben seni götüreceğim. Hadi.
Şimdi başka oyuncak. Birinci oyuncağımız Elsa oldu.
Baba. Evet. Şuralara bakalım. Aa baba, orada pembelik var.
Evet. Orada bir pembelik görünüyor galiba.
Bu da nedir?
Abliş oraya da saklamış ama pembeliğin yansımasını.
Burada bir şey mi var? Vay. Çok güzel.
Evet, burada da pembe Monster var.
Evet, pembe monster.
Monster High'ı bulduk. Üzülme Monster High, seni de bulduk Monster High.
Merhaba. Kanatlanmak istiyorum tekrardan. Bakın kanatlarım var.
Ay Monster High, artık hep kanatlanabileceksin.
Woohoo!
Seni özgürlüğüne kavuşturacağız. Hadi onu özgürlüğüne kavuşturalım Mila.
Uçalım. Uçma gücü.
İkinci oyuncağımızı da bulduk.
Ben Elsa'nın yanında duracağım.
Yan yana burada bekleyin siz. Diğer arkadaşlarınızı da bulalım.
Şöyle duralım. Tamam, bekliyoruz.
Ondan sonra hep beraber mutlu olalım. Hadi bakalım, şimdi devam edelim.
Hadi arayalım.
Bakalım abliş nerelere saklamış olabilir?
Buraların altında olabilir mi? Buralara bak.
Hmm. Aha!
Buldum. Bakın tavşanımızı bulduk.
Bravo Mila. Wonder tavşanı buldum Mila. Tebrik ediyorum.
Wonder tavşan, harikasın.
Wonder tavşan, sakın üzülme.
Hemen gitmem gerekiyor. Bir süper kahraman olarak hemen şehri kurtarmam gerek.
Hadi gidelim.
Woohoo! Çok, çok, çok.
Tebrikler Mila.
<laughs>
Üçüncü oyuncağımız da tamam arkadaşlar. Şimdi sıradaki dördüncü oyuncağımız. Mila minderlerin arkasına bakıyor, yok.
Buldum koca ayı.
Galiba evet, koca ayıyı da bulduk.
Ba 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 ba. Merhaba. Gebe.
Merhaba koca ayı. Artık özgürsün koca ayı.
Yaşasın, artık dağlara taşlara gidip kendime yemek bulabileceğim. Çok acıktım. Koş! Bir anda heyecanlandım ya. Neyse şimdi
Koca ayıyı da bulduk. Koca ayı da tamam. Evet.
kocayı da tamam.
Gidelim yanına bakalım.
Hadi gel kocayı, sen buraya bakalım.
Kaç, kaç kişi olduk?
Dört.
Dört kişi olduk. Altı tane daha kaybımız var. Altı tane daha kayıp oyuncağımızı bulmalıyız.
Evet.
Şimdi minderlerin arkasına baktık hep. Şunlara bakmadık değil mi?
Biraz da bakmadık.
Hmm, orada yok.
Burada yok.
Şunun arkasına bak bakalım.
Şüpheli görünüyorlar.
Burada da yok. Çok şüpheli görünüyorlar. Burada da yok.
Burada da yok.
Allah Allah, nereye koymuş olabilir?
Acaba burada mı? Burada da olabilir mi?
Buralarda görünüyor mu Mila?
Bir şey görünmüyor.
Buralarda göremedik.
Bunun burasına mı koydu yoksa?
Çok ilginç yahu. Hmm.
Burada da yok.
Allah Allah, nerede? Mila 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 Mila. Mila şu çiçeklerin arkasına bak, kavanozların.
Hmm. Burada bir şey var.
Sanki bir şey var orada, bir mavilik. <gasps> Kurtar onu Mila.
Aa, yardım edin.
Kurtar onu Mila.
Çıkardım.
Unicorn.
Aa, çok yaralandı.
Unicorn üzülme artık. Bizimlesin. Yalnız değilsin Unicorn.
Çok acıyor. Gel unicorn, seni götüreyim, ağlama.
Unicorn'a çok kötü davranmışlar galiba.
Biraz sert yerleştirmişler.
Artık üzülme Unicorn.
Unicorn buradadır, ben seni götüreceğim.
Sert sert. Biraz sert saklamışlar onu. iki, dört, beş oyuncağımız tamam.
Evet. Beş oyuncağımız tam tamam.
Evet, kaldı beş tane daha. Allah Allah. Bayağı bir şeylerimiz zorlaşıyor galiba saklanma yeri. Hmm. Mila, ben de bu tarafa bakayım, tamam mı?
Buralarda bir şey olabilir.
Şu Allah Allah, hiç göremiyorum da ben bir şey ya. Nerede bunlar acaba? Çok ilginç ya.
Bunun içine mi koydu?
Küçücük.
Evet. Sünger Bob, merhaba.
Vay. Evet sayın seyirciler, Mila öyle bir yerden buldu ki tebrik ediyorum.
Burada. Tam buradan buldum.
Ablası ne fena saklamış ya. Zavallı Sünger Bob. Ne, neredeyse e, kapağı e, yıldızın onu ezecekti.
Oh. Petri'yi çok özledim.
Artık üzülme Sünger Bob. Bizimlesin.
Petri'yi çok özledim. Hemen gitmem lazım.
Petri'yi özlemiş, onu Petri'ne kavuşturalım.
Tamam, sen dur, ben seni göndereceğim.
Evet. Evet, Sünger Bob'umuzu da bulduk.
Tamam.
Şimdi kim var listemizde?
Kanka. E, şey var.
Anna, A, Elsa'yı bulduk galiba.
Anlayı.
Anna, ee, Mastra'yı bulduk. Cicibella, kocaman Cicibella nerede yahu?
Evet.
Kocaman Cicibella dolaba koymuş olabilir.
Evet, dolapta.
Acaba dolaba mı sıkıştı kocaman Cicibella?
Yok, burada değil.
Allah Allah. Oraya bak bakalım.
Yok.
Allah Allah, çok ilginç yahu.
Burada da değil.
Kocaman Cicibella'yı nereye koymuş olabilir ya?
Bilmiyorum.
Ha, arkadaşlar Cicibella neredeyse Mila kadar yani. Nasıl bulamıyoruz anlayamadım yani. Şu an şoklardayım. Mila, şunun arkasına bak bakalım kapının.
Ciccio Bello.
Cicibella'yı çok güzel bir yere saklamış ya. Bulmakta çok zorlandık. Aa Cicibella, üzülme artık, sen de bizimlesin.
Yaşasın, kurtuldum. Eve gideceğim ve mama yiyeceğim.
Artık mutluluk dansı yapabilirsin Cicibella.
Ya baba baba pi.
Hey, tebrikler. Kaç oldu?
Şimdi kimi bulacağız?
Üç tane daha kaldı. Bilmiyorum ki kimleri bulacağız. Koca ayıyı bulduk. Evet. Kimi bulacağız acaba ya?
Anna.
Anna'yı bulamadık ya. Hala Anna kayıp. Anna hala kayıp ya.
Yardım edin. Ha?
Sese doğru gidelim. Evet evet. Sesleniyor bize.
Yardım edin. Ses nereden geliyor?
Bilmiyorum ki.
Yardım edin.
Sese doğru gidelim. Allah Allah. Ay zalim abla neresi?
Yardım edin.
Nereden geliyor ses anlayamıyorum ki ya.
Nefessiz kaldım.
Nefessiz kalacak çocuk ya.
Burada mı? Acaba?
Bul şu Anna'yı ya. Allah Allah arkadaşlar, bulabilecek miyiz acaba? Yoksa nefessiz mi kalacak Anna?
Ha, yardım edin. Çabuk koşun. Mila, abi.
Ya şu perdenin arkalarına falan bak ya Mila.
İşte burada sanırım.
Bak bakalım oralara ya.
Abi sen şu tarafa bak. Burada yok.
Açıyorum. Hakikaten yokmuş burada ya. Abla çok uzman bir şekilde saklamış. Daha nereye bakabiliriz ki ya? Şu koltuğun, şu, şu koltuk minderini kaldırdın mı Mila? Ses buradan mı geliyordu acaba?
Mm-mm.
Allah Allah. Çok ilginç. Çok ilginç.
Yardım edin.
Çok ilginç.
Ana sesi.
Allah Allah ya. Ama Mila bu minderin altına baktık. Şu büyük koltuktaki minderin altına da bakalım. Dur bakayım ben kaldırayım sen bak, tamam mı?
Tamam.
Bir saniye. Bir saniye bir saniye kaldırıyorum.
Yardım.
Ses buradan mı geliyordu? Anna'nın sesi buradan mı geliyordu?
Buradan geliyor.
Anna'nın sesi buradan geliyor.
Bulduk.
Ya işte bu Anna, seni de bulduk Anna. Üzülme artık.
Nefesim gidiyor.
Anna'yı kurtardık Anna'yı. Artık mutlu olabilirsin Anna.
Nefes oksijeni vereyim kolay. Sağ olun.
Heh, hadi gene iyisin.
Yoksa nefessizden bayılacaktım.
Hadi Elsa'ya kavuşturalım Anna'yı.
Elsa, Anna geldin.
Anna'yı kavuşturdık Elsa'ya.
Başka?
Tebrikler Mila. Bak iyi beraber takım çalışmasıyla Anna'yı Anna'yı ve Elsa'yı bulabildik.
Bak bu sefer ben derslerim Yardım edin. Ben neredeyim böyle?
Helikopter Mısır neredesin?
Bilmiyorum ama karanlık bir yerde miyim, açık bir yerde miyim bilmiyorum.
Helikopter Mısır hadi seslen bize artık.
Neredeyim ben?
Helikopter Mısır.
Görebilirsem anlatacağım da.
Nereye saklamış arkadaş ya? Ne? Çok uzman bir saklayıcı bu abliş ya.
Merhaba.
Merhaba Mila. Merhaba Mila.
Merhaba.
<laughs> Televizyonun arkasından. Merhaba. Merhaba Mila.
Merhaba.
<laughs> Yok ya helikopter.
Burada da değil.
Helikopter Mısır neredesin helikopter Mısır ya?
Yardım edin, yardım edin. Ben neredeyim? Çok korkuyorum.
Bilmiyorum helikopter Mısır sesine gelmeye çalışıyorum ama bazen uzaklaşıyorum, bazen yakınlaşıyorum.
Yardım edin, yardım.
Ya şunların arkasına tekrar bakalım Mila ya.
Bunun altına bakalım.
Allah Allah. Bunun altına bakmadın mı hiç? Dur bakayım.
Bakmadık.
Yokmuş burada ya.
Burada da yok. Ya beni bulun.
Her yeri de dağıttık. Allah Allah. Nerede bu? Ares. Mısırı sen mi yedin kız, helikopter mısırı? Değil mi?
Hayır, hayır.
Mısırı sen mi yedin Ares?
Hayır ben yemedim.
Miyav miyav. Miyav miyav.
Masanın altında yok. Şimdi haber vereyim.
Mısırı bulamıyoruz ya. Mısırı bulmamız lazım. Çok geciktik. Zaman dolmadan mısırı bulmalıyız artık.
Bunun, bunun burasında mı? Bunun burasında mı?
Mısır nerede acaba?
Bunun burasında.
Ya nereden sesleniyor? Sese doğru gitmemiz lazım ya.
Buldum onu.
Ya ses seslen. Ya hadi sesine odaklanalım Mila, sesine odaklanalım.
Yardım edin.
Nereden?
Aletin arkasındayım. Alet mi?
Ne? Aha, kendi yerini tarif etti Mila.
Buldu be.
Yerini tarif. <laughs>
Orada turuncu bir şey mi var?
Yani buldun onu demek ki, önceden gördün onu sen de ya. Hiç de söylemiyorsun. Ya Mısır'ın başına bir şey gelseydi. Bakayım neredeymiş bu Mısır?
Ay, boğazım takıldı.
Ya Mısır'ı da buraya takılmış. Mısır seni kurtardık artık, sen de güvendesin, tamam.
Teşekkür ederim. Ama bir arkadaşımız daha var. Onu da bulun. Uy.
Allah Allah, o kimmiş ya, onu hatırlayamadım ben bir an yahu.
Çünkü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz. Kim eksik acaba? Kimdi ya? Birini unuttuk. Birini unuttuk. Yani resmen otobüsten yolculuk yaparken molada birini unutmak gibi.
Okuyalım. Kağıtlar, kağıtlar.
Birini unuttuk Mila. Çok tehlikeli. Ya başına bir şey gelirse? Kim olduğunu bile hatırlayamıyoruz. İsmiyle seslenemiyoruz.
Nerede? Kağıdımız nerede?
Kimdi o? Ya arkadaş, kimdi o?
Nerede?
Hangisiydi? Her yere baktık.
Bir dakika. E, baş harfini hatırlıyorum. B'la başlıyor. Baba, ba. Neydi ya baba?
Barbie mi?
Evet.
Ya Barbie'yi nasıl unuttuk? Barbie neredesin? Neredesin Barbie? Barbie neredesin?
Buradayım.
Nerede?
Buradayım. Buradan sesi geliyor.
Barbie. Barbie'nin sesi bu taraftan geliyor arkadaşlar. O tarafa doğru koşalım.
Yardım edin. Gel Barbie.
Ya düşmüş sandalyenin altına Barbie ya. Barbie.
Ben sana...
En sona seni bulduk, seni unuttuk. Çok özür dileriz Barbie'ciğim.
Aa, beni masanın aslında beni e, koltuğun üzerine koydular ama oradan düştüm.
Artık seni de bulduk. Ee, sen oradan düşmüşsün. Ay çok geçmiş olsun Barbie'cim. Hadi arkadaşlarına kavuşturalım seni. Onlarla mutlu mesut bir hayat yaşayacağız artık.
Tamam. Oradalar. Beni koşturun.
Bakalım bütün takım tamam mı?
Oy.
Herkes sayalım. Herkes tas tamam.
Hala Barbie eksik.
Sünger Bob tamam. Barbie geldi arkadaşlar. Barbie'yi de bulduk.
Geldim, geldim.
Barbie hoş geldin. Seni çok merak ettik ya.
Yaşasın.
Mısır kafamızı bulduk. Monster High'ımız pembiş.
Monster High.
Unicorn'umuz tamam. Anna tamam. Elsa tamam. Wonder Sincap tamam. Koca Ayı tamam. Ve Cicibella tamam.
Barbie de tamam.
Tebrikler Mila. Bir kurtarma operasyonunu daha başarıyla gerçekleştirdik Milacığım.
Baba.
Evet, şimdi Mila için on tane oyuncak ben sakladım bu sefer aynı oyuncaklarımızı. Bakalım Mila onları bulabilecek mi? Mila hemen bir tanesini buldu. Bakalım kimi bulmuş burada? Wonder Sincap. Wonder Sincap bulundu. Bulduk televizyonun üzerinde. Şimdi kimi buldun?
Orada.
Mila bulmuş. Kimi bulmuş?
Barbie.
Barbie bulmuş.
Ben sallanıyordum ya.
Barbie'nin keyfi. Barbie'nin keyfi yerinde vallahi, sallanıyormuş burada salıncakta. Hadi ver bakalım Barbie'yi de. Bu kadar sallanmak yeter Barbie.
Çok midem bulandı ya.
Burada oyun oynamıyoruz. Burada kurtarma yapıyoruz. Siz kaybolmuşsunuz. Sen orada durmuş salıncakta sallanıyorsun. <laughs> Hadi bakalım Mila Hanım. Başka bulabilecek misin?
Monster Düşeceğim.
Aha, Monster High dağlara tırmanıyor. Monster High ne yapıyorsun burada?
Düşeceğim.
Nereye tırmanmaya çalışıyorsun sen Monster High?
Düşeceğim.
Kurtar şu Monster High'ı yahu.
Ben korkarım.
Kurtar şu Monster High'ı ya. Allah Allah. Hadi siz burada bekleyin.
Ay.
Monster'ı da koy buraya. Monster da burada beklesin.
Hmm.
Monster'cığım sen de burada bekle bakalım. Heh.
Ayakta durmuyor.
Ayakta duramıyor mu bu ya?
Oturuyor.
Adım at bari ya. Allah Allah, becerip ayakta duramıyor bu Monster High.
Oturuyor.
Heh. Monster High sen de orada dur bakalım. Bekleyin, tamam mı? Hadi Mila, diğer arkadaşlarını da bul onların. Yalnız kalmasınlar. Evet bakalım Abliş'in sakladığı yerler mi daha güzel, Babiş'in sakladığı yerler mi daha zor?
Bunu biraz şey yapmışsın.
Evet. Evet. Bakalım ne arıyor? Ne arıyor Mila?
Dragonları sakladın değil mi?
Kimi arıyor?
Dragonları.
Evet, hepsini sakladım. Hepsini sakladım.
Baba eğilemem ben.
Bakalım Mila bulabilecek mi bakalım?
Eğilemem.
Mila nasıl bulabilecek mi? Hmm, çaktırmayın arkadaşlar. Bu üçlü koltuğun burada köşeye de küçük bir tane sıkıştırmıştım. Bakalım Mila bulabilecek mi onu? Çok yaklaştı. Sıcak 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 sıcak.
Hı?
Sıcak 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 sıcak. Gözünün önündekini bulamıyor arkadaşlar.
Ya, baba ama benim
<laughs> Gözünün önündekini bulamıyor arkadaşlar. Mila hala koltukta arama yapıyor. Evet, kim çıktı oradan? Galiba buldu bir tanesini.
unicorn.
Unicorn çıkmış. Küçücük kayboldu neredeyse unicorn ya.
Nereye kaldım ya?
Ya unicorn orada sıkışmış. Unicorn'u da koy bakalım. Unicorn'umuzu da bulduk. Unicorn'u Barbie'nin kucağına verdik. <laughs> Barbie'cim sen bundan oyna. Bu yalnız kalmasın. Bu zaten küçücük. Bulamıyor onu çocuk yahu.
O benim unicornum.
Ha, tamam. Hadi al onu kucağına. Hadi bakalım. Devam edelim.
Barbie. Ay düştü.
Hmm. Bakalım. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Arkadaşlar kapının arkasına da bir tane koydum ama bakalım Mila bulabilecek mi onu? Yahu Mila. Mila ne yapıyorsun ya? Orada bir şey yok Mila. Bulmuş meğersem Anna. Evet.
<laughs>
Karşınızda Anna. Anna'yı da bulduk.
Merhaba.
Merhaba Anna. Tekrar merhaba. Tekrar tekrar merhaba. Ya Mila odanın her yerini hızlı bir şekilde bakıyor. Şahsen bazı oyuncakları ben nereye sakladığımı da unuttum. Şu bilgisayarın buraya da bir tane sakladım. Bilgisayarın oraya kocama, koca ayıyı koydum. Koca ayının rengi bilgisayarın rengiyle koyu renkte. O yüzden onu bulamaz diye buraya koydum ama galiba Mila beni duydu. Koca ayıyı da buldu Mila. Evet sayın seyirciler, koca ayı da karşınızda. O da artık bulundu.
Baba.
Ailemizde yerini aldı.
Baba. Tamam.
Hadi. <laughs> Artık ne dediyse. <laughs> Mila orada bir şey mi gördün yoksa? Allah Allah, orada nasıl bir şey görebilirsin? Orada bir şey yok. Yok orada bir şey ya. Cicibella çıktı oradan. Cicibella'nın bacağını yakaladı Mila. Bacağından gördü onu. Harika. Gerçekten.
Altı tane buldum.
Altı mı?
Evet.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç tane daha kaldı. Vallahi Aa, arkadaşlar ben nereye koyduğumu unuttum ama şimdi fark ettim. Buradan bize gülücükler atıyor. <laughs> Bunu Mila hayatta bulamaz. <laughs>
Sünger Bob orada ne işin var?
Sünger Bob hadi aşağı in. Hadi dikkat et, çok yüksek orası.
Ha?
Tut onu Mila.
Yakaladım.
Tut onu Mila. Ah düşürme Mila, tut onu.
Düşürelim. Trambolin nerede?
Aferin Mila. Aferin Mila, helal olsun.
Beni nasıl buldunuz?
Sağlıklı mısın Sünger Bob? Bir şeyin var mı?
Yok.
Tamam hadi sen de gel.
Kolum sıyırdı sadece.
Ay dikkatli ol Sünger Bob.
Ayağıma yere falan yapıştı.
Dikkatli ol Sünger Bob.
Sekiz oldu.
İki tane daha oyuncağımız kaldı. Gerçekten nereye sakladım ben unuttum şahsen. Nereye saklamıştım ki acaba? Hangileri kaldı ve? Allah Allah. Mila? Emin misin başka kaldığına?
Evet, helikopter var. Helikopter mısır?
Helikopter. Helikopter. Helikopter Mısır. Vay, helikopter Mısır hayatta bulamaz. Hayatta bulamaz. Hayatta imkansız. Onu nereye sakladığımı hatırladım. İmkansız. İmkansız. Onu ancak ben bulabilirim. <laughs> Aa Mila, ben olmazsam bak. Yardım ettim sana da buldun onu.
Yok.
Neyse, çocuk havasız kalmasın diye bulduk vallahi. Yani yoksa havasız kalacaktı. Tebrik ediyoruz.
İki, dört, altı, sekiz. Evet.
Vallahi arkadaşlar ben Elsa'yı nereye sakladığımı unuttum. Bakalım arkadaşlar, ben Elsa'yı unuttum nereye koyduğumu ya. Hatırlamakta zorlanıyorum yani. Elsa'yı nereye koymuştum acaba? Mila orada mı yoksa? Ana! Elsa'yı bulmuşuz. Arkadaşlar Elsa'yı da bulduk. Neredeydi? Şunun içine koymuştum ya. Yani o kadar uzman bir saklama yaptım ki kendi bulduğum, kendi e, sakladığım yeri unutmuşum. Tebrik ediyorum Milacığım. Başarıların devamını dilerim.
Baba ben saklayabilir miyim şimdi, bu elimi yapamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Diğer videoda da ben saklayacağım. Babam bulacak. Diğer videoda görüşürüz.
Like atmayı
Ve abone olmayı unutmayın.
unutmayınız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.